Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde hanımların çok sevdiğini bildiğim tüy desenli bir yazma var. Şöyle yazmamı açıp göstereyim size. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. İğne oyasından tığ oyasına çevirdim. İğneden tığa çevrilen modelleri hanımlar genellikle çok seviyor. Bunu da inşallah beğenirsiniz. Yazmamın kenarlarını daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Daha önce ben istek üzerine nasıl tığladığımı püf noktalarıyla anlatmıştım. İki zincir çekerek yazmalarımı tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Yazmamın zemin rengine uygun Altın Başak marka. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 512 numara krem rengi ip kullandım. Yazmamın çimeninde bu ipimi kullanacağım. Üzerini süslemeleri için hazırladığım iplerimi de hemen göstereyim arkadaşlar. İçinde hardal sarısı var. Altın Başak numarayı gösterelim. 672 numara. Kırmızı ipim Altın Başak 328 numara. Mor ipim Altın Başak 80 numara. Şöyle içindekileri gösterelim. Yeşilde de arkadaşlar çok koyu zümrüt tonunda yeşillerim var. Bunun için yine Altın Başak, şöyle göstereyim ipimi, 137 numara kullanacağım. İçindeki yeşil koyu olduğu için bunu tercih ettim ben. Ama tabii her ton yeşilde kullanılabilir. İplerim bu şekildeydi. Ben oyamı yaparken 22 numara tığ tercih ettim. Ama siz dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Dediğim gibi ilk sırada krem rengi ipimizi kullanarak başlıyoruz. İlk sıra için krem rengi ipimizle başlıyoruz arkadaşlar. Aynı sayılarla giderseniz aynı sonucu beraber elde ederiz. Bütün örneklerimi örnek mendilinin kenarında sayılarını ayarlamadan sizinle paylaşmıyorum. Geldim şimdi şöyle tığ battının altından ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Hemen bir sonraki tığ battının altından ipimi tutturdum. İkişer ikişer çıkıyorum. Küçük bir trabzan yaptık. Burada trabzanımızın boyu çok uzun değil. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına hemen ikinci sık iğnem, yanına hemen üçüncü sık iğnemi yaptım. Üstüne 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Yeniden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıkıyorum. Trabzanım oluştu. Burada hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip geri döndüm. Trabzanımın önünden 1, 2, 3 tane sık iğnemi yaptım. Üstüne 2 zincir çektim. Bir sonrakinden, bir sonraki tığ battıdan tutturdum. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Hemen şimdi bu şekilde çiçek yuvaları arasında ben normalde 3 tane yapacağım ama şimdi 2 tane başlangıç için yeter diye düşünüyorum. Hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıdan girdim. Şu an çiçek yuvasını yapıyoruz. İkişer ikişer çıktım. Bu şekilde oldu. Hemen üstüne 1, 2, 3 zincir çekip sıradaki tığ battının altından tutturuyorum. Kirpik yapmadık bu sefer. Şöyle oldu. Üstüne tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. 2, 2 çıktım. Tekrar alacağım. Tığımın ucunu kaçırdık. 2, 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta biraz önce kirpik yapmadan bıraktığım trabzanımın tepesinden tutturdum. Şöyle küçücük bir yuva oldu. Bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta sık iğne ile zincirimin altından girdim. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Geri döndüm. Tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Geri döndüm. Yeniden tutturuyorum. Sık iğne ile 3 dal yaptık. Şimdi üstüne buradan 1, 2, 3 zincir çektim. Alttaki tığ battıdan tutturuyorum. 3 zincirimle. Böylece şöyle çiçek yuvamız tamamlanmış oldu. Çok kolay çiçek yuvası var. Devamında başlarken yaptığımız çimenimizden yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Hemen yanındaki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, bir tane sık iğne yapmış oldum. Yanına hemen aynı trabzanımın önünden ikinci, aynı trabzanımın önünden üçüncü 3 sık iğne yaptım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar sık iğne ile. Şöyle yaptık. Şimdi ben hızlı bir şekilde bu çimeni biraz arttıracağım. Daha sonra üst kısmının çiçeklerini birlikte hazırlayalım. Çiçeklerimiz yapıldığında gerçekten çok güzel oluyor. İğne oyasından çevirdim ben. Hangi modeli çevirdiğimi de çiçekler yapıldığında daha kolay anlayacaksınız. Hızlı bir şekilde hazırlayıp dönelim. Ben örneğimin çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde ilk sırayı hazırlayıp yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Ben bu sıklıkta yaptım ama dilerseniz sıklığını ayarlayabilirsiniz. Üst kısmında önce yapraklarımız yapılıyor. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum yapraklarımı yapmak için.
Geldim şöyle. 3 tane dalım vardı. Birinci dalımdan giriyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 4 tane oldu şu an trabzanım. Yine iki defa doladım. Yine geldim. Yine aynı şekilde 2 2 çıkıyorum. Bu da 5. trabzanım oldu. 5. trabzanımı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Şöyle çekip düzeltiyorum. 8. sık iğnem yuvada. Üstüne bir tane sıkıca zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Bir yaprağım bu tarafta oldu. Şimdi yeniden yeşil ipimle ilmek oluşturacağım. Geldim şöyle ikinci taraftayız. İkinci ortadaki dalımı çiçek için ayırıyorum. Üçüncü dalıma geçmiş oldum. Sık iğne ile giriyoruz buradan. Bir tane zincir çektim. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. Bir kere doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 kere doladım. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. 2 kere doladım. İkişer ikişer çıktım. Yine dördüncü trabzanım oldu. Yine 2 defa doladım. 2 2 2 çıktım. 5 tane trabzan yaptım. Üstüne yine 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. Yanına 2, birazcık ip saracağım. Yanına 3, yanına 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Üstüne yuvadan bir tane daha sık iğne yapıp sıkıca bir zincir çekiyorum. Burada yine ipimi keseceğim. Şöyle oldu. 3 dalım vardı. Yapraklarımızı şöyle dallarımızın ucuna doğru kaydırabiliriz. Daha düzgün düzenli görünsün diye. Ortadaki dalımız da çiçeğimiz için. Çiçeğimi yaparken de sarı ipimle başlamak istiyorum. Hemen alalım sarı ipimizi. Sarı ipimle ilmeğimi oluşturuyorum.
Geldim şöyle ortadaki dalıma. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yaptığım sık iğnemin içinden, sık iğnemin arasından girip kirpiğimi düğümlüyorum 6 zincirle. Üstüne bir defa doladım. Yine aynı sık iğnemin içinden girdim. İkişer, ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yaptığımız bu küçük trabzanımızın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. Bir kere doladım. Yine trabzanımın önünden giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Bir önceki yaptığımız trabzanımızın kirpiği oluyor bu çektiğimiz 6 zincirler. Yeniden bir kere doladım. Trabzanımızın önünden girdim. Yaptığımız her trabzan bir sonraki aşamanın yuvası olmuş oluyor. Öyle düşünebilirsiniz. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yine geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Şu anda 4 tane yapmış olduk bu şekilde. Burası uç noktası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle aynı yuvaya aynı trabzanın önünden tekrar tutturuyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle tekrar tutturuyorum. Şu anda dönmüş olduk ucundan. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geri döndüm. Aynı kendi yuvasına kirpiğimi düğümlüyorum. Yeniden bir alttaki yuvaya sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Ortadaki dalımdan sık iğne ile tutturup çiçeğimi tamamlıyorum. Çiçeğim tek olmayacak, iki tane olacak. Şimdi bu kısmını yaptıktan sonra şu yaprağımı ben öne doğru yatırayım karışmasın diye. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. İki tane yan yana sık iğnemiz oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. İkinci yaptığım sık iğnenin arasından giriyorum. Bir kere dolayıp yine aynı noktadan girdim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine bir kere doladım. Aynı yuvadan tekrar girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığımız trabzanımız bir sonraki aşamada yuvamız oluyor. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım.
2 2 çıkıp trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çek, 5 6 zincir çektim. Trabzanımın önünden tutturdum. Şimdi bunu yaptığımız zaman artık burada 4 tane kirpik yapmış oluyoruz. 4 kirpiğimiz tamamlanınca devamında dönüş noktasındayız. 2 3 4 5 6 dönüyorum. 1 2 3 4 5 6 döndüm. 3'e tamamladım kirpiğimi. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. 1 2 3 4 5 6. Şöyle oldu, göstereyim arkadaşlar. 2 tane dalım var. Tekrar aynı yuvaya kapatıyorum sık iğne ile. Son yuvaya yine sık iğne ile geçtim. Ve tekrar alttaki krem rengi dalımızdan da sık iğne ile tutturdum. Üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. İpimi keseceğim burada. Çiçeğim şu şekilde oluşmuş oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen diğerlerini de tamamlayıp ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Dilerseniz daha farklı renklerle de yapılabilir. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Söylediğim sayılarla yaptığınızda aynı sonucu elde edersiniz. Hiçbir endişeniz olmasın. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.